C S ikide on iki hesap ile haftalık drop düşürüyorum. üçüncü hafta. İlk hesaptan Genesis, yanında da S S G el freni geldi. İkinci hesaptan yılan kasası, yanında da U M P kırk beş karanlık tesis geldi. Üçüncü hesaptan kilowatt kasası, yanında da çifte beretta Bordeaux geldi. Dördüncü hesaptan Genesis, yanında çift beretta paralı asker geldi. Beşinci hesaptan Genesis, yanında Zeus bataklık D T Pad geldi. Altıncı hesaptan Genesis, yanında P iki yüz elli mor ağlar geldi. Yedinci hesaptan Genesis, yanında P doksan yarım ton çöl geldi. Sekizinci hesaptan Rüyalar ve Kabuslar, yanında Negev Ham Seramik geldi. Dokuzuncu hesaptan Devrim kasası, yanında Teknine Sitrik Asit geldi. Onuncu hesaptan Genesis, yanında S S G Yeşil Seramik geldi. On birinci hesaptan Genesis, yanında S G Araton Sepet geldi. On ikinci hesaptan Yılan kasası, yanında Scar Paralı Asker geldi. Toplamda ise yedi Genesis, iki Yılan, bir kilowatt, bir Rüyalar ve bir Devrim kasası geldi. Tüm bu kasaları toplarsak on yedi nokta yetmiş sekiz dolar yapıyor. Bir sonraki haftada görüşmek üzere, güle güle.